Sizinle birlikte Fenerbahçe Trabzonspor maçı yapıyoruz. Biliyorsunuz ki Fener'de çok güzel transferler yaptı. Ve o transferleri şu anda denemek için bir maç atacağız. Aslında benim de bir Beşiktaş Antalya Spor maçı yapmıştım dün. İşte ondan sonra bir de PES videosu atasım geliyordu isimden. Ben dedim ki niye atmayayım? Takımı da Fenerbahçe yapayım dedim. İyi transferler yaptım. Onu seçtim. Ama şimdi konuşurken gol yiyeceğim de. Nerede? Trezeguet. Fred. Yani. Ya çok kayıyorum bak orada. Çağlar. En-Nesyri. Şimdi İrfan Can. Kahveci. İrfan Can. İrfan Can. Bu arada arkadaşlar bu da benim kendi kurduğum bir kadroda derken İrfan verdi vurdu. Vur İrfan Can. Kurumuş. Uğurcan Çakır. Herkes vuruyor ama Uğurcan Çakır kurtarıyor. Ne? Ne? Kurumuş. İrfan Can. İrfan. İrfan. Kırız. İrfan diyorum. Crespo. Crespo ve dışarı. Ataklarımız devam ediyor. Arkadaşlar bu arada uykumdan daha yeni kalktım. Sesim kötüyse kusura bakmayın. Görüşte kaldı o taraf. Evet. Oosterwolde girecek. Oosterwolde nereye atıyorsun? Oosterwolde ya. Şöyle. Yanlışlıkla bastım ya. Hadi.
Ferdi Krunic. El Nesyri. İrfan Can. İrfan. İrfan. İrfan Can. İrfan. Gel Crespo. Krunic. El Nesyri direkt. Ferdi. Ferdi. Atın bana. Ferdi. Ferdi. Defans oyuncuları vurdu. Şimdi Krunic. San Maxim. El Nesyri. El Nesyri direkt. Direkt. Hayır. Kaçıncı ya? İrfan. San Maxim. San Maxim. San Maxim.
Able to catch today's match broadcast live on our FM station.
Evet arkadaşlar ve ilk yarı bitti. İrfan Can'ı çıkartacağız. Çok yorulmuş. Evet. Yanlış. Şöyle oynatacağım. Maxim kalsın. Ve böyle olsun.
Substitution for Fenerbahce, number 17. Coming on the field is number 23, Tosun.
Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun arkadaşlar bu arada Beşiktaş'tan ayrıldı. Beşiktaşlılar için üzücü bir olay oldu ama neyse. Mobile de geldi. Fred ağlamadı. Beka alın şunu. Ya hadi. Şunu aldım. Hemen şey al onu. Şöyle. Şey. Ay. Önünde adam var ya. Sabah sabah uyanır arkadaşlar. Beynim gitmiş, pardon. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
The attendance for this match was 70,987.
Cenk! Maxim.
Hadi. Ay lan. Önleri bozdu. Şimdi şaştım. Ferdi. Sinirlendim lan. Ve Ozan'a döndü kaleye. Gençlik. Ya. Ya şunu yapmayın ya. Hadi. Sinir oluyorum şunlara ya. Hadi. Hadi. Adam. Of, adam verdi. Ama o tarafa taca doğru dikseydin ya.
Substitutions taking place.
Maxim. Eline şeydi. Al onu eline şeydi bak sen eline şeydirsin ya. Cenk Tosun aldı. Ya Ferdi. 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 Koştu Ferdi. Her zamanki gibi. Fred. Eline şeydi. Cenk bastı şimdi. Cenk. Cenk. Of. Fred. Eline şeydi. Krunic. Krunic. Ya. Sen Maxim. Eline şeydi. Eline şeydi gol. Sonunda. Eline şeydi ve gol. Gol 89. dakikada geldi. Evet arkadaşlar, gol. 89. dakikada mükemmel bir gol geldi.
The goal scorer for Fenerbahce, after 90 minutes, number 19.
Maxim vurdu olmadı. Kimdi o unuttum. Eline şey vurdu ve sonra da eline şey ne atıyor. Sonunda yani artık.
Substitution in progress. 4 added minutes has been indicated.
Gel Crespo. Crespo. Eline şeydi. Maxim. Maxim. Maxim.
Şimdi şey değil. Ve maç sonu. Oğlum çok zorlandım ya. Ama direklerden. Kaleci de iyiydi. Bayağı. Evet arkadaşlar. Burada bir videonun da sonuna geldik. Burada oyuncu istatistikleri var.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Böyle. Burada da normal istatistikler var. Evet arkadaşlar. Bu arada Eren 20 kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bana da benim kanalıma da like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.